Ben tuşuna basmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve aşağıdaki zile basmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Mert size bugün arkadaşlar kitaplarını gösterecek. Şöyle İngilizce kitapları.
Hı? Hı?
Ee, biz birazdan İnegöl'e gideceğiz arkadaşlar.
Burada hep her, her şey İngilizce burada arkadaşlar.
Evet, biz birazdan İnegöl'e gideceğiz arkadaşlar. Gitmeden bunları çekmek istedik. Ee, tekrar geri eve geldiğimiz zaman bunları çözeceğiz Mert'le.
Bir de arkadaşlar size bir şey yeni söyleyeceğim.
Söyle.
Ee, bunlar annelere göre birazcık şimdi size öğretmek istiyoruz. Göstereceğiz size.
Evet, bunlar Mert'e göre arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Hı hı.
Ee, bunlar hep İngilizce öğretiyor arkadaşlar.
Hı
Şöyle. Mesela diyor ki buraya diyor hangi harf gelir diyor.
hı.
Bu Mert kim? Bu kim?
Doktor.
Doktor. Yani bak oktor yazıyor. Yani D harfi lazım değil mi önüne? Yani B seçeneğinde olan D harfi ekleyeceğiz buraya. Doktor olacak. Arkadaşlar böyle var. Ee, burada şöyle.
Gitar.
Ya burada aslında böyle bir sürü bulmaca var.
Gitar mı?
Ama işte böyle hep İngilizce. Kitapta bayağı kalın mesela. Değil mi? Şöyle gösterelim.
Evet.
Şöyle gösterelim uzaktan.
Orada bir ördek vardı.
Hı hı. Bak mesela burada ne diyor? Bak yolları takip ederek resimdeki kişileri, kişilerin hangi meyve seçtiklerini bulup yazalım diyor.
Bak. Ne oluyor? Bak bu timsah yiyecek şimdi.
Evet arkadaşlar şöyle elma çiziyorsunuz.
Evet, o timsah beni yiyecek gibi duruyor.
Timsah seni yemez Mert.
Hı.
Evet şöyle arkadaşlar bu kitap böyle bir sürü bulmaca falan var. Renklerle, sayılarla ilgili, hayvanlarla ilgili. Şimdi ikinci kitaba geçelim.
Burada da bir tane çocuk var.
Evet. Burada da arkadaşlar yine e, şöyle e, cümleyi tamamlayacağız mesela değil mi?
Hı hı.
Böyle bir sürü burada da böyle bulmaca var. Şimdi bunlar bulmaca birinci sınıfta, ikinci sınıfta e, ders şeklinde aslında değil mi? Yani Mert.
Bak işte bu. Ne biliyor musun?
Evet, hangi renk o?
Blue.
Evet, blue.
Sini.
Evet, blue bak.
Blue sini.
Bak B seçeneğinde blue yazıyor.
Bak. Bu
Sini Rusça. Evet, sini Rusça.
Rusça mı?
Evet.
Burada İngilizce var.
Evet.
Rusça bir, iki, üç mü böyle mi?
Hayır, o Türkçe. bir, iki, üç, dört. Sen İngilizce say bakayım ona kadar arkadaşlara.
Bir, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
Evet arkadaşlar, Mert şöyle sayıyor ona kadar. Aslında yüze kadar da sayıyor da onu bir dahakine sayarız, tamam mı?
Evet, ben yüze kadar birazcık bilemiyorum da arkadaş.
Aslında yüze kadar sayıyor, sadece bir yerde takılıyor. Onu da öğrenecek. Arkadaşlar burada da bir sürü şöyle bulmacamız var.
Evet.
Geçelim bu kitaba. Bu da çocuklar için yine.
Bakın burada ne var? Hadi birazcık.
Burada da mesela şey yapıyorsun işte, e, renkleri mesela şey buluyorsun. Mesela gray var burada. Yani gri rengini bulmuşlar.
Gri ben seviyorum.
Evet. E, mesela burada bir renk bulalım bakalım.
Aa, kedi. Miyav kedi.
Mesela, evet, miyav miyav var.
elli beş.
Burada mesela bir renk bulalım hep birlikte.
Bunlar.
Arkadaşlar da e, bir renk bulursa yorumlarda yazsınlar. Bir bakalım.
Hı hı.
Mesela burada blue buldum ben şöyle. Arkadaşlar buradan blue geliyor.
Evet arkadaşlar, size bir şey söyleyeyim. Buradan hangi renk hangi renk bularsanız size yorumlardan bekliyorum.
Yorumlarda yazın. Ben bir tane daha buldum.
Yazın bakalım İngilizce renklerinizi.
Evet.
Seçin buradan bir tane.
Mesela ben burada bir tane daha buldum. Yellow. Şurada.
Arkadaşlar size şimdi bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Bak burada balonlar var ya, seçin. Tamam mı? Yorumlarda düşündüğünüz gibi yorumlarda yazın. Eğer mavi seçtiğiniz zaman sini de yazabilirsiniz.
Hmm. İngilizce yazsınlar ama, değil mi? Evet. Rusça biliyorsanız Rusça da yazabilirsiniz. Bir tane renk istiyorum ben size.
Rusça zaten çok kolay biliyoruz.
Bak burada arkadaşlar şeyler var. Çıkartmalar var. Bunlar hepsi çıkartma arkadaşlar. Şöyle.
Aa, iki. İki bak, ikinin gözü var burada.
Ya. Şöyle arkadaşlar, bunlar işte kitapta hep yerleri var.
Üç, dört,
Onları bulup yapıştırmak gerekiyor.
beş, altı,
Burada şöyle bir sürü
on.
sticker'ımız var arkadaşlar. Çıkartmalarımızı. Onlar artık İnegöl'den gelince Mert'le çalışacağız arkadaşlar. Ee, bir de şöyle bir kitabımız var.
Hepsini böyle göstereyim size.
Bu da aktivite kitabı. Burada da mesela ne yapıyoruz? Burada arkadaşlar yine çıkartmalar var.
Evet arkadaşlar, bak resimlerimiz aynı, bakın gördünüz mü?
Şöyle. Evet, resimler aynı bununla.
Ama farklı.
Ama bak mesela burada da işte mesela meyveler var. Ee,
Yapıştırmalar var. Oraya böyle işi yapıştırıyorsunuz arkadaşlar.
evet arkadaşlar, burada şöyle bir sürü aktivite var.
Sen... Evet.
Onları böyle boyayacağız. Yerlerine yerleştireceğiz.
Ben bir şey gördüm.
Bak mesela burada ne diyor? Ee, bak mesela bak burada e, şimdi şöyle söyleyeyim. Hayvanlar yazıyor, tamam, mesela cat, kedi. Mesela ne yapacağız? Buradaki kediyi bulacağız. Hemen bulalım. Şuradaki kediyi bulacağız. Tut bakayım Mert sayfayı. Aç sayfayı biraz. Şöyle tut. Hayır, hayır böyle tut. Kedi var mı burada? Yok. Burada var mı?
Evet arkadaşlar.
Burada, ha, bak kedi burada işte, gördün mü? Hı, cat.
Bir, bir tane bir şey söyleyeceğim.
Kedi İngilizce.
Bir tane hayvan size bulmaca vereceğim.
Tamam. Bak şimdi İngilizce mesela kedi cat, tamam mı? O kediyi alıyorsun, buraya yapıştırıyorsun beş numarada. Şimdi bunları böyle yapacağız. Bak mesela burada da yine böyle çeşitli çeşitli oyunlar var.
Şimdi bir, bir tane daha bulalım arkadaşlar.
Dur bakalım, daha bir sürü kitap var, onları da göstereyim. Bunlar daha sonra artık İnegöl'den gelince ayrıyetten tekrar çekeriz.
Evet, bir tane hayvan söyleyeceğim sana.
Evet.
Göstereceğim size. Böyle bir bulmaca yapacağım.
Dur bakalım.
Uzun.
Hı hı.
Ama kulakları yok. Ama dilini hep dışarı çıkartır.
Allah. Vallahi ben bilmiyorum arkadaşlar kimmiş bu. Siz eğer biliyorsanız yorumlarda yazın. Uzun.
Tırtıl gibi uzun.
Aa, ama sen cevabını söyledin.
Ne?
Değil mi?
Ne cevap arkadaşlar?
Uzun. Hep dilini çıkartır.
Ne?
Bir de kolları mı yokmuş?
Evet, kolları yok ama.
Hmm. Arkadaşlar biliyorsunuz yorumlarda yazın lütfen.
Tabii ki de anne kuşun sevmediği hayvan.
Mert. Evet, ben onu tahmin ettim. Ben bir hayvanı hiç sevmiyorum, sevmiyorum arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle onun cevabı.
Burada da bol bol var arkadaşlar.
Evet, bu kitaplarda maşallah bol bol koymuşlar o hayvandan. Böyle sürüngen arkadaşlar.
Aa bakın bunlar buraya.
Ben de ipucu vereyim.
Bakın şimdi bunlar ne yapacak? Gidecek çimenleri böyle şey yapacak.
Evet. Bunu biraz geçelim. Burada çok fazla yazı var. Burada arkadaşlar şöyle bir sürü yapboz yapabiliyorsunuz.
Ayı da var.
Boyuyorsunuz. Bakın mesela ne diyor? Bak. Bak bu çok güzel bir kitap. Bak mesela burada ne diyor? Hani hangi renkle boyayın diyor. Bak mesela iki numara saç değil mi? Saçları. Değil mi? iki numara.
Hı.
Burada iki numarada ne diyor? Purple diyor. Yani mor boyayacağız saçlarını. Mesela bak e, gözleri sekiz numara. sekiz numarada hangi renk var? Green. Yani gözleri yeşil boyayacağız. Anladın mı?
Evet arkadaşlar. Ee, bak. Şimdi şöyle. Bak. Şöyle. Upuzun ama beş kolu var. Gözü de altı.
Bir, Allah.
Ne? O?
Vallahi Mert böyle bir bulmaca yok bence. Şu an uyduruyorsun.
Ne o biliyor musun? O altı gözlü canavar.
Ya.
Evet.
Bakın arkadaşlar bir de şöyle burada yapboz var. Mesela bunu ön, önce bo- boyuyorsunuz.
Dinozor. Evet.
Sonra kesiyorsunuz. Sonra bu yapboz oluyor.
Böyle don. Evet, bu, burada dinozoru böyle yapıyorsunuz değil mi?
Evet, çok güzel. Bunu da gösterdik. E, iki kitabımız daha kaldı arkadaşlar.
Kelebek, yeşil kelebek.
Hı hı. Burada da arkadaşlar yine şöyle, yine hep bulmaca ama her şey İngilizce arkadaşlar.
Yeşil bir kelebek.
Her şey İngilizce. Şöyle.
Şöyle arkadaşlar mesela buraya yazacağız hangi hayvan olduğunu. Mesela burada şöyle bulmacamız var. Mesela beş numarada işte kim var, yedi numarada kim var. İşte onları buraya yazacağız arkadaşlar. Şöyle bunlar artık gelirken Mert, gelirken Mert'le e, yine gel, geldikten sonra Mert'le bunları çalışacağız değil mi Mert?
Hı hı. Hı hı.
Çalışırken yine video çekeriz arkadaşlara, tamam mı?
Orada da çıkabiliriz yani.
Evet. Bu da böyle arkadaşlar. Bir de son kitabımız. Bu da çok güzel.
Son kitabımız burada da boş çünkü burada anne yazı yazıyor.
Evet arkadaşlar burada da mesela e, isimler yazıyor. Mesela hamburger, gorilla, internet, judo, X-ray cihazı mesela işte böyle. Zebra. Bunlar aslında şey arkadaşlar, Türkçe'de de e, ve İngilizce'de olan ortak kelimeler aslında bunlar, biliyor musun? Ya da çok benziyor. Mesela Türkçe'de de zebra zebra, İngilizce'de zebra'ya zebra diyorlar, gördün mü?
İki, bak on iki on üç yani iki tane sayfada koyuyorlar.
Evet. Yani bunlar e, benzer kelimeler arkadaşlar. Bunlar da yine bulacağız buradan. Şöyle mesela gorilla. Ona ok getireceğiz. Gorillaya koyacağız oku, değil mi? Bu, bunu Mert tek başına da yapabilir arkadaşlar. Ee, burada da yine biri koşuyor, run diyor, walk diyor. İşte kim sing diyor, biri müzik dinliyor. İşte bunları da bakacağız. Mesela bak Garfield var.
Aa, Garfield.
Bak mesela burada balonlar var. Üzerinde yazılar var hangi renk boyayalım diye. Mesela bak pink yani pembe boyayın diyor. Yellow sarı boyayın diyor.
Burada çizgi filmler var.
Purple mor boyayın diyor. Black siyah boya, anladın mı? Bunları böyle boyarız.
Bakın bunlar ne diyor burada biliyor musun?
Ne diyor?
Bak şimdi bunlar çizgi, bu, bunu anlatayım size. Bir şey söyleyeceğim. Bu kedi hep yarama. Hep farenin peşinden koşup onları yemeye çalışıyor. He, evet, bu kedi çok yaramaz.
Evet. <laughs>
Hep koşturuyor.
Evet.
Yani bu da başladığı zaman ne diyor? Şey diyor.
Tom ve Jerry arkadaşlar çizgi film, Mert onu anladı.
Tom Jerry az sonra
Bak burada Pepe var, Keloğlan var, Garfield var, Sünger Bob var.
bunu bilmiyorsun.
Evet onu bak ben de bilmiyorum.
Onu hiç izlemedim.
Arkadaşlar biliyorsa yorumlarda yazsın. Burada arkadaşlar bir de C D var, çalışma C D'si. O dursun orada, kaymasın Mert. Hı hı, dursun orada.
Bakın kaymasın zaten çıkar.
Onu sonra bilgisayara takarız, bakarız ne var içinde. Burada yine böyle bir sürü yazı yazacağız, boyama yapacağız.
Böyle konuşuyor, İngilizce bir şeyler söylüyor.
Evet. Şöyle. Hadi bakalım burada da ne var? Bu da şey arkadaşlar. Ha, bu da kitap. Bir saniye. Burada da aa, zaten en güzeli de bu Mert. Burada çok güzel şeyler var. Şöyle arkadaşlar burası hep not zaten böyle. Kendimiz yazacağız, dolduracağız değil mi? Şöyle.
Bunun sayfaları yok galiba arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. İşte bak mesela ayak, işte vücut, bunlar öğretiyor burada.
Hı hı.
Burada da bir sürü şöyle çıkartma var.
Hı hı.
Şu şekilde meyveler var. Hayvanlar var.
Hı hı.
Burada zaten bir sürü çıkartma var. Şöyle gösterelim. Bunları artık yapıştırırız değil mi?
Hı hı.
Çok eğlenceli bir kitap.
Hı hı.
Şöyle arkadaşlar göstereyim. Bak sayılar var. Değil mi?
Arkadaşlar ben ikinci kitap.
Evet arkadaşlar, biz şimdi gideceğiz artık. Herkese hoşça kal diyelim.
Herkese hoşçakalın.
Yarın tekrar görüşürüz değil mi? Şimdilik bay bay.
Bye bye.